Hakemi, meydan hakemi Yahya Demirhan. Başaltı sonuçlandı. Yusuf İslamtaş başaltı boyunda Alanya Gökbel Yağlı Pehlivan güreşlerinde şampiyonluğunu ilan etti. İkinci Ömer Yasin Gökkaya Finike.
Ömer Yasin Gökkaya da ikinci oldu.
Finike Belediyesi'nin güreşçisi Ömer Yasin Gökkaya. Evet. Baş pehlivanlık final güreşinde Osman Kan görüntülerde. Evet, evet, evet. Osman Kan, Enes Doğan ve yönetmenime teşekkür ediyorum. Güreşlerin başlamasıyla, selavatlamayla başlayan süre başlamasıyla süremizde başlattı yönetmenim. Çok sağ olsun.
Tabi talimat gereği e, bu süre güreş başlayınca başlar diyor talimatnamede.
Salavatlamayla başlar. Puanlama bölümünde puanlama başladıktan sonra saat başlar, düdük çaldıktan sonra ama e, normal güreşte Hacı Azgör,
Bu güreşin puanlamaya gideceğini zannetmiyorum Sayın Tahir Borucu. Gider mi? Sizin düşünceniz nedir?
ben de normal süre içerisinde üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. E, iki genç baş pehlivanın birisinin ama
Çünkü her ikisi de güreşi seven, güreşe girmeyi seven sporcular.
evet
Hem Enes Doğan hem Osman Kan. Yani savunmadan ziyade atak yapmayı seven sporcular.
Osman evet Osman Kan'ın hamleleri daha güçlü, kontraları daha güçlü. Enes Doğan'ın da esnekliği ve kalça çatısı çok kuvvetli Enes Doğan'ın.
Esnekliği de gayet iyi seviyede.
Evet, baktığın zaman Enes Doğan'a dengeli bir baş pehlivan. Yani ayak, omuz, kalça dengeli. Allah nazardan saklasın iki baş pehlivanımızı da.
Evet, bir taraftan alt boydaki dereceye gelen sporcuların ödül töreni devam ediyor.
Hava çok soğudu değil mi Musa Hocam?
Evet.
Şimdi Antalya'daki insanlar bizim hava çok soğuduğuna biraz acayip geliyor onlara. Orada çünkü otuz beş derecedir şu anda.
Evet, her iki baş pehlivanımıza da başarılar diliyoruz.
Baş pehlivanlık final müsabakası başladı. Antalya, Alanya, Gökbel Yaylası Yağlı Pehlivan güreşlerinde on dokuzuncusu yapılıyor bu yıl. Alanya Gökbel güreşlerinin on dokuz yıldan beri geleneksel hale geldi. Yayladaki, yaylaların yaylası Gökbel Yaylası'nın güreş geleneği. Bakalım on dokuzuncu Gökbel Yağlı Pehlivan güreşlerinin şampiyonu, baş pehlivanı Osman Kan mı, Enes Doğan mı? Evet, karşılıklı hamlelerle başladı. Evet, Osman Kan çok iyi daldı sol ayağına ve Enes Doğan esnekliğiyle kendini oradan kurtarmasını çok iyi becerdi Enes Doğan. Böyle kasnağı, paçayı tuttuğu zaman Enes Doğan sanki esniyormuş gibi, bırakmıyor yani. Zorladığı zaman bile biraz uzanabiliyormuş gibi.
Evet, her iki sporcu da kasnak ve paçadan girişimlerde bulunmakta. Evet, şu anda Osman Kan kasnakları girmeye çalıştı ama Enes Doğan bu atakları savuşturdu. Evet, beklediğimiz gibi her iki baş pehlivan da güreşmekten kaçınmıyor sevgili izleyenler. Her iki sporcu da güreşi arıyorlar. Güreş tabiriyle.
Evet, bakınız hem Enes Doğan hem Osman Kan kasnakları bulmaya çalışıyorlar. Enes Doğan şu anda kasnağı buldu. Yaş olarak da birbirine yakın sporcular. Tahir Borucu hem Osman Kan hem Enes Doğan.
Denk.
Evet, yakınlar birbirlerine.
Evet. Evet. Kasnağı bularak paçaya eğildi Enes Doğan. Bak hem ileri hem geri çekmeler insanı yıpratır. Yıpratır derken dengesiz ana yakalayabilirsen düşürebilirsin. O çok önemli yağlı güreşte. Kasnaktan tutup beklemek değil. Ya ileri, ileri kaktıramıyorsun, kendine doğru çekip rakibinin kalçalarını aşağıya doğru çekmek. Güreş ayakta devam ediyor. Daha yere inmedi. İki baş pehlivan da ayakta hamlelerini
Henüz bastıran olmadı birbirlerine.
oyunlar deniyorlar. Evet, Osman Kan kündeye aldı. Evet, Enes döndü. Künde kılçık pozisyonu mu desek, uzandığı için burada künde zor olur şu anda. Evet, toparlandı, dış kazığa geçti. Osman Kan çok hareketlendi final müsabakası. Osman Kan bastırıyor Enes Doğan'ı ve önce bir kontrol altına alarak üste beklemeyi tercih etti. Sol kazığı sokarak bekliyor Osman. Şimdi sağ kazığı dıştan sağ kazığı sokarak dirseğiyle enseye basıyor Osman Kan. Buradan yaydırmaya çalıştı ve uzandı Enes Doğan.
Evet, şimdi paçalara indi.
Dış kazık pozisyonunda şu anda yazmış vaziyette. Evet. Kurtuluyor Enes Doğan. O dış kazıktan ve güreş ayakta devam ediyor. Osman Kan, Enes Doğan mücadelesi finale yakışır bir güreş sergiliyor iki baş pehlivan da. Evet, iç kaza mı? Evet, ama kurtardı Osman Kan. Yani çok bak, çok seri ve kuvvetli olduğu için olduğu yerde nasıl geri geri dönerek kendisini alttan kurtarıyor Enes Doğan. Şey, Osman Kan.
İki pehlivan da işte gençlik aşısı, gençlik aşısı diye böyle genç, dinamik ve esnek, bitmek bilmeyen bir enerji ve kazanma hırsını ortaya koyan iki baş pehlivan.
Büyük boyda üçüncü Reşit Bülbül Antalya. Yine üçüncü Murat Selvi Antalya.
Bu pozisyonda Enes Doğan kasnağı tutarak hem rakibi kontrol altında hem de her an hamle yapabilir pozisyonda beklemeyi seven bir baş pehlivan Musa Hocam, değil mi?
Osman Kan da bu pozisyonlarda genelde yani rakibine bu pozisyonları verip ani atak yapabiliyor. Diğer müsabakalarda da sadece Enes Doğan'a değil.
Evet. Ha, herkesin tabii ki yağlı güreşte benimsediği, kendine has bulduğu birkaç tane yağlı güreş tekniği var. Osman Kan ayağını teslim ederek, biraz rakibini yorarak kapıcı bir pozisyon geldiği zaman kapıp yenmeyi hedefleyen bir baş pehlivan. Enes Doğan kasnaktan ve paçadan kendine doğru ileri doğru çekerek fırsat kollayıp en ufak bir açıkta iç kazığı ya da dış kazık gibi oyunları deneyen baş pehlivanlar.
Antalya İlçe Jandarma Komutanımız Sayın Selim Direk.
Bez aldılar. Karşılıklı anlaşarak, tabii tek yönlü olmuyor. Bir baş pehlivanın ya da bir pehlivanın ben çek peçete istiyorum ya da bez istiyorum demesiyle hakem bez vermiyor. Rakip de tamam bez alabiliriz derse ikisine aynı anda hakem bez almasına izin veriyor. Bu arada başpehlivanlık final musabakasını yöneten bir numaralı hakem, meydan baş hakemi Elmalılı Özcan Özdemir.
Sayın Tahir Borucu, ben bu arada Alanya Belediye Başkanımız Osman Tarık Özçelik himayesinde gerçekleşen bu güreşlerde belediye personelinde çok düzenli çalışma içerisinde olduğunu gözlemledim bugün.
Evet, tertip olarak baştan sona A'dan Z'ye personeliyle,
Başkan Yardımcımız Sayın
güvenliğiyle, her şeyiyle
Değerli Başkanlarımız,
e, güreşlerin düzeninde hiçbir sorun, sıkıntı yoktu. Çok güzel geçti.
Tüm personelimize teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Ellerine, kollarına sağlık. Allah razı olsun diyoruz.
Büyük ortada dereceler pehlivanlar lütfen.
Evet, büyük orta boyunda üçüncü Semih Yılmaz, Antalya T V, üçüncü, yine üçüncü Serkan Tunç,
Evet, baş pehlivanlar aynı pozisyonda yine Enes Doğan kasnakta,
Yaşar Gökçe,
Osman Kan kontra atak için bir açık beklercesine.
Antalya Aksu Merkez Spor Kulübü pehlivanı Yılmaz Oruçlu Antalya Aksu, birinci Antalya Elmalı Belediyesi'nin pehlivanı.
Evet, içten kazık içte kaldı. Osman Kan bastırmaya uğraşıyor ve Enes Doğan kasnaktan hala elini çekmedi.
Buradan geriye septirebilir mi Sayın Tahir Borucu?
Hangisi? Enes Doğan mı, Osman Kan mı? Hangisi?
Enes Doğan.
Septiremez çünkü e, o kolla sepemezsin öyle. Dirsek bekleyeceksin.
Evet, üstüne geçmeyi tercih etti.
Tabii en mantıklısı bastırmak da orada. Öne doğru eğilmiş bir baş pehlivanı kasnağa ne kadar soksan da kolunu geriye doğru tek kolunla çevirmen yağlı güreşte imkansız.
Ç T M Mermer, Ç T M Marble Yönetim Kurulu Başkanı, Türkiye Geleneksel Güreşler
Şimdi paça kazık, dış kazığı deniyor Enes Doğan ve Osman Kan da yandan kazığı sokarak, o da topuğu tutarak, paçayı tutarak havalandırmaya çalışacaktır muhtemelen, ya da oradan kasnağı çekerek kılçık oyunu deneyecek Osman Kan. Enes Doğan paçaladı ve evet yanbaş atarak kazı, yan kazık sokulu arkaya doğru ters çangal atarak açık düşürdü ama yeniş olmadı.
Çabuk toparladı kendisini Osman Kan.
Tabii Osman Kan'ın esnekliği ve atikliği, pratikliği kazandırdı orada. Mağlubiyetten kurtardı Osman Kan'ı. Şu anda Osman Kan bacağı ipleyerek ve Enes Doğan hala bırakmış değil mücadeleyi. Yine paça kazıktan iç kazığı yakaladı bu sefer. Ama buradan kazığı dirseğe kadar oturtabilirse orada iç kazığı çevirir. Ama dirseğe kadar iç kazığı oturtma dışa geçti. Dışa geçti soktuğu kazığı. Osman Kan buralardan genellikle kurtaran bir baş pehlivan. Göreceğiz. Mücadele çok çekişmeli ve sıkı geçiyor sevgili seyirciler. İç kazıktan yine Enes Doğan kazığı soktu bu sefer ama bu sefer daha daha içten soktuğu için çevirir diye düşünüyorum ve kazanıyor.
Evet, sonuçlandı.
Enes Doğan kazanıyor. Osman Kan ikinci oluyor. Enes Doğan baş pehlivanlıkta adını bir numaraya yazdırarak Alanya Gökbel on dokuzuncu Yağlı Pehlivan Güreşlerinin baş pehlivanı Elmalı Yuvalı Enes Doğan oluyor. Tebrik ediyoruz iki baş pehlivanı. İkisini de tebrik ediyorum ben. Evet.
Pehlivanı
Musa Hocam, tekrar izliyoruz. Buradan iç kaza eli içteyken çevirebilirdi onu. Evet, içten kasnağı tutarak, alt paçayı da tutarak
Mustafa Küçük
yüklendi ve ismini şampiyonluğa yazdırdı Enes Doğan. İşte tekrar izliyoruz. İçten kazığı tutup da çevirmeye, paçayı da ileriye doğru kaldırdığın zaman fazla bir şey kalmıyor. Tekrar tekrar izliyoruz baş pehlivanlık final müsabakasını. Enes Doğan iç kazık şampiyon oluyor Enes Doğan.
Kulüp Başkanımız
Evet, tekrar izliyoruz. Alt paça elinde ve iç kazıkta sokulu
Yarın arz ediyorum.
kaldırıp iki üç adım dizleriyle adımlarken sırt aşağı çevirdi Enes Doğan rakibini ve şampiyonluğa adını yazdırdı sevgili Kanal V izleyicileri. Evet, tekrar geliyor final müsabakası. Enes Doğan'ın iç kazık
Bir adet kulaklık bulunmuştur.
tan Osman Kan'ı mağlup ettiği pozisyon sevgili seyirciler.
Almaları rica olunur.